Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Öz Sağlık İş Sendikası İstanbul Şube Başkanlıkları, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Ulaşım Daire Başkanlığı'na üyelerinin ya da bütün sağlık personelinin diyelim ve Aile Bakanlığı çalışan işleri de katalım içine. Ücretsiz ulaşım hakkı için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yazı yazdı arkadaşlar. Dünyada ve ülkemizde görülen kovid on dokuz salgını nedeniyle vatandaşlarımızın sağlığını korumak, tedavi etmek ve aynı zamanda psikolojik destek sağlayan, evinden ve çocuklarından uzak, sadece insan sağlığını düşünen, aynı zamanda kendi sağlığını hiçe sayarak kurumların canla başla mücadele eden sağlık ve sosyal hizmetler çalışanlarımıza olağanüstü çabası için müteşekkiriz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birlikte başaracağız sloganıyla başlatmış olduğu seferberlikte sağlık çalışanlarına toplu ulaşım ve otopark hizmetlerinin ücretsiz olması memnuniyetle karşılanmıştır. Ayrıca şehrimizde salgın süreci boyunca hem sağlık çalışanları hem de diğer vatandaşlarımız adına normalleşmeye geçiş aşamasında yapılan her çalışma için belediyemize teşekkür ediyoruz. Millet olarak birlikte biz olduğumuz bu dönemde sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının hayatını kolaylaştıracak adımların atılması son derece önemli ve etkili olacaktır. Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda iki yüz bine yakın üyesi olan sendikamız, Sağlık Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın tek yetkili sendikasıdır. Bu bağlamda İstanbul genelinde her iki bakanlıkta ve üniversite hastanelerinde kırk bin üyeye sahip olan sendikamız, çalışanlarımızın hak ve menfaatlerini koruma noktasında sorumluluğunu her platformda yerine getirmektedir. Bu nedenle iki bin yirmi yılında Mart ayından itibaren sağlık çalışanlarına ücretsiz olarak hizmet verdiğiniz toplu taşıma ve otopark hizmetlerinin süresi otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde sona ermektedir. Yukarıda belirttiğimiz nedenlerle sağlık çalışanlarına ücretsiz bir şekilde toplu taşıma hizmetinin süresiz şekilde uzatılması, uzun vadede ise polis, öğretmen ve öğrenci gibi kalıcı bir şekilde faydalanmaları, aynı uygulamadan Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı ve Üniversite Hastanesi çalışanlarının İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ve Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde yararlandırmaları hususunda gereğini saygılarımızla arz ederiz demiş. Murat Kaytaran, Öz Sağlık İş bir Nolu Şube Başkanı, Erdem Dinç, Öz Sağlık iki Nolu Şube Başkanı, Ergin Balekoğlu, Öz Sağlık İş üç Nolu Şube Başkanı, Temel Yazıcı, Öz Sağlık İş dört Nolu Şube Başkanı. Bu yazı bugün gönderildi arkadaşlar. Yani tarihi yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iki. Bakalım neler olacak arkadaşlar. otuz Haziran tarihinde bu ücretsiz ulaşım hakkı doluyor. Bakalım İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne cevap verecek arkadaşlar. Biz gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Umarız uzatılır. Umarız sağlık çalışanları, aile ve sosyal hizmet çalışanlarına ücretsiz ulaşım ve ücretsiz otopark uygulaması devam eder arkadaşlar. Ayrıca biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne şu ana kadarki hakları yararlandırdığı için teşekkür edelim arkadaşlar. Sonuçta güzel bir uygulamaydı.